Olağanüstü toplanacak olan Fenerbahçe'nin ligden çekilmeyi tartışacaklarını açıklaması üzerine Fatih Altaylı'dan dikkat çeken bir yazı geldi. Trendyol Süper Lig iki inç otuzuncu haftasında Fenerbahçe deplasmanda Trabzonspor ile karşı karşıya geldi. Papara Park'ta oynanan derbide sarı lacivertliler rakibini üç ila iki mağlup etti. Karşılaşmanın ardından galibiyeti kutlayan futbolculara Trabzonsporlu taraftarların saldırması ile ortam bir anda karıştı. Çıkan kavgada Fenerbahçeli bazı isimler yaralanırken olayla ilgili on iki kişi tutuklandı. Oyunculara yapılan saldırı sonrası acil olarak toplanan Fenerbahçe Yönetim Kurulu, üyeleri olağanüstü toplantıya çağırdı. Toplantıda takımın ligden çekilmesini tartışacak olan üyeler oy birliğine varması halinde Fenerbahçe ligden çekilecek ve yoluna birinci Ligde devam edecek. Fenerbahçe'nin bu açıklamasını kendi internet sitesinde değerlendiren Fatih Altaylı yazdığı yazıda sarı lacivertlilerin bunu yapmasının mümkün olmadığını iddia etti. İşte Fatih Altaylı'nın yazısı. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün resmi sosyal medya hesabından Fenerbahçe futbol takımının Türkiye Süper Ligi'nden çekilmesi gündemli bir toplantı yapılacağı duyuruldu. Bu mümkün mü? Elbette mümkün. Ancak her mümkün olanı yapmak mümkün değil. Fenerbahçe futbol takımının sahibi Fenerbahçe A Ş adlı bir şirket. Bu şirketin bir kısım hisseleri Fenerbahçe Spor Kulübü Derneği'ne ait, bir kısım hisseler ise halka açık. Yani borsaya kote. Yani İ M K B'de işlem görüyor. Yani S P K denetimine tabi. Dernek, hem çoğunluk hissesine sahip olduğu için hem de şirket ana sözleşmesi gereği şirketin yönetiminde tek söz sahibi. Yani dernek yönetimi ya da genel kurulu toplanıp futbol takımının Süper Lig'den çekilmesine karar verebilir. Derneğin temsilcileri olarak Fenerbahçe A Ş yöneticileri futbol takımına oynamakta olduğu ligden çekebilirler. Ancak bu oldukça ciddi sorunlar doğurur. Şirket sahibi olduğu tek varlık olan takımın ligden çekilmesi ile tüm gelirlerini kaybeder. Bu da bir anlamda şirketin intihar etmesi demektir. Bir örnek olarak vermek gerekirse Arçelik'in, biz artık tüm fabrikaları kapatıyoruz ve beyaz eşya da, kahverengi eşya da üretmeyeceğiz. Satmayacağız, demesi anlamına gelir. Bu durumda şirketin borsadaki değeri hızla yerle bir olur, milyonlarca küçük yatırımcı yatırımlarını kaybederler. S P K anında ilgili şirketin tahtasını kapatır. İşlemlerini durdurur. Şirketten bununla ilgili bir açıklama ister. Bu arada yapılan tüm işlemleri de incelemeye alır. Bu açıklama ile tahtanın kapatılması arasında geçen sürede kim hisse almış, kim hisse satmış, kim manipülasyon yapmış incelemeye başlar. Kolay iş değildir anlayacağınız. Ağır sorumluluğu vardır. yüz on yıllık Fenerbahçe kimsenin oyuncağı değildir.